Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bir deyimi işleyelim bugün. Tahtalı Köy deyimi nereden çıkmıştır acaba? Eskiden Türklerde şaman inancına göre ölünün gömüldüğü yere ağaç parçaları konur, tahta ile işaretleme yapılırdı. Bu mezar yerini belirlemek için olduğu kadar ağacın kutsal sayılmasıyla da ilgiliydi. Ormanlık alanlarda yaşayanlar için mezara ağaçtan işaretler koymak taştan daha pratik olduğu için kullanılır ve tahta üstüne oymacılık yöntemiyle ölenle ilgili işaretlemeler de yapılırdı. Anadolu'daki arkeolojik araştırmalarda da birçok mezarda ağaç kalıntılarına rastlanmıştır. Bir de eski Orta Asya döneminde ilk annenin yeryüzüne kayın ağacı ile getirildiğine inanılırdı. Kayın sözcüğü kadın sözcüğünün eski hali olarak bilinirdi. Y sesi zamanla D sesine dönüşmüş ancak ağacın adı aynı kalmıştır. Kayın ağacı kam törenlerinde hayat ağacı olarak sembolize edilirdi. Hayat ağacı inancında ölmüş ruhların yeri ve göğü bağlayan ağaç ile öbür tarafa geçebileceğine inanılırdı. Mezara tahta dikmek çok eski bir adet olduğundan günümüzde ölümleri veya öbür tarafa gitmeyi anlatırken kullanılan Tahtalı Köy ifadesi de buradan gelmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.